Efendim merhabalar. NEWS Türk ve Başkent Postası ortak yayınında Objektif programıyla karşınızdayız. Bugün çok önemli konu başlıkları ve çok değerli bir konuğumla sizlerle olacağız. Ekran başına hoş geldiniz diyerek hemen programı açmak istiyorum. Ben spikeriniz Ayten Kahraman. Bugünkü değerli konuğum Ankara Tüm Emlakçılar Esnaf Odası Başkan Adayı Volkan Demir'le birlikteyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Stüdyomuzda gerçekten bugün çok önemli konulara değineceğiz.
Evet.
Bu pozitif güzel bir enerjiyle giriş yaptınız stüdyomuza. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Ayten Hanım.
Evet, başkan adayısınız. Bu çok güzel bir süreç.
Evet. Doğru.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah bu yola adaylığımızı koymuş vaziyetteyiz. Ben ve arkadaşlarım olarak zaten gidişattan memnun kalmadığımız için ve sorunlar yumak halinde devam ettiği için bu adaylık kısmında biz de varız dedik.
Sayın Demir, aslında soracağım çok şey var ama bizler sizi tanıyoruz.
Evet.
Bizi ilk izleyen sevgili izleyenlerimiz için çok kısaca bir tanıtımınız olursa çok memnun olacağım.
Aynen.
Buyurun.
Tabii. Volkan Demir, 1984 doğumlu. Aslen Erzurum, İspirli. Ankara doğumluyum, Keçiören. İlk ve ortaokul Ankara'da, üniversite Ankara'da, Hacettepe Radyoloji Bölümü mezunuyuz. Kamu yönetimini devam ettirdik. 2008'den beri de emlak sektöründe yer almış vaziyetteyiz ve ilerliyoruz bu şekilde.
Evet. Şimdi emlak sektörü gerçekten aslında dışarıdan bakıldığında çok kolay, çok karlı bir iş gibi görünse de bu yalnızca buzdağının işte ne diyoruz görünen kısmı.
Evet. Evet.
Aslında çok meşakkatli bir süreç ve emlak danışmanı olmak da çok zor.
Doğru. Çok zor.
Bunları tek tek soracağım. Keşfedilecek birçok detay var bu emlakçılık danışmanı olarak.
Evet.
Öncelikle Biz şöyle şu noktadan aslında hareket ederek söze başlamak istiyorum. Emlak işi nasıl yapılır? Başarılı bir emlakçı hangi süreçleri kat ederek bir yerlere gelebilir? Tek tek gidelim isterseniz.
Evet. Şimdi emlak danışmanı olabilmek için ilk önce bir eğitim sürecinden geçilmesi gerekiyor. Bu eğitim alırken yani bir ürünü pazarlamak sadece ibaret değil. Her konu hakkında bilgisi sahibi olması lazım. Bir yapının nasıl yapıldığı hakkında bilgi sahibi olması lazım. Kullanılan malzemenin nasıl olduğunu. Emlak danışmanları bu tarz bilgilere vakıf olduğu zaman müşterilerine gerekli doneyi rahatlıkla verebilir ve güven arz eder şekilde hizmet vermiş olur. Buradaki emlak danışmanlarından ilk önce eğitimlerini tamamlamaları ve yetki seviye 5, seviye 4 lisanslarını alıp aldıktan sonra mümkün mertebe hemen dükkan açıp ya da ofis açıp emlak işine girmeden önce muhakkak deneyimli o bölgesinde, o mahallede bulunan emlak ofisi sahibi arkadaşların yanında çalışmasını ve oradan tecrübe edinmesini önemli arz ediyoruz. Bu tecrübeden kısasla gördükleri ve yaşadıklarıyla deneyim kazanarak eğitimini de bu süreçte devam ettirdiği sürece iyi bir emlak danışmanı olacaktır zamanla. Ama bunlar bir yıllar istiyor. Öyle hemen bir emlak danışmanı olunamıyor. Dışarıdaki herkesin gözünde emlak danışmanları rahat, kolay bir şekilde daire pazarlıyor, çok para kazanıyor, elde ediyor. Durum öyle değil aslında. Bu sorumluluk sahibi isteyen bir meslek ve buna değer verilmesi gerekiyor ve o bilinçte hareket edilmesi gerekiyor.
Evet, aslında belirli bir sistemle bir organize işi, aslında bir organizasyon düşünün ve bir ekip işi var.
Tabii, ekip işi.
Ama bu ekipte çalışacağınız, birlikte ekip arkadaşları diyebileceğiniz bireylerin de bu işte donanımlı olmaları lazım.
Evet, doğru. Aynen.
İşte bir halkla ilişkiler, bir müşteri temsilcisi, bir finansal yönetimde başarılı olan, hani geçmişte de bir kariyeri olması gerekiyor mu?
Doğru. Doğru. Aynen.
Bir donanım gerekiyor aslında.
Bir kere eğitim düzeyinin üst seviyede olması gerekiyor. O eğitim düzeyi ne kadar üstünse o kadar kaliteyi de daha düzgün bir şekilde verecektir. Fakat hani gelişigüzel olduğu için meslekte mesleki kanunumuz olmadığı için ve bir yetkilendirme sınıflandırılmadığı için meslekte şu anda karma karışık bir potansiyelde devam ediyor. Bu da işini düzgün yapan emlakçı kardeşlerimi tamamen zedelemekte. Bunun için eğitim düzeyi, personel seçiminde dikkat etmemiz unsurlar gerekiyor. Bu kriterler olduğu sürece emlakçılık mesleği üst seviye taşınacaktır. Biz ruhsatlandırma yaparken de, emlak danışmanı seçerken de Bu sınıflandırmayı yaparsak bu mesleği hala geç değil, bu mesleği üst seviyelere taşıyabiliriz. Bu eğitimleri bizzat vererek veya ilgili kurumlarla, üniversitelerle bu eğitimler tekrar edilirse yeniliklere karşı da emlakçı kardeşlerim de bu bilgilere vakıf olmuş olur.
Evet. Yani öncelikle emlak danışmanlığı eğitimi, emlakçılık yetki belgesi.
Belgesi.
Çünkü bir yer açacak, değil mi efendim?
Tabii.
Bir şeyleri planlamak gerekiyor.
Evet.
Emlak sektöründe bir kariyer yapacak ve müşteri odaklı dediğimiz müşteriyi yakaladığında bırakmayacak.
Doğru.
Hani bizde öyle bir söz vardır, takip vardır.
Aynen. Aynen. Takip.
Bunların hepsini bir bütün olarak düşünürsek aslında bu sektör hiç de göründüğü gibi kolay olmadığını gösteriyor bize.
Şöyle, emlakçılık basit bir daireyi veya arsayı bir gayrimenkulü göstermekle, sözleşme yazmakla bitmiyor. Çünkü geri hizmetleri de var. Şimdi bir müşterimize sözleşme yaptıktan sonra dairedeki eksikleri,